Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bisiklet obi oynayacağız. Ben önceden oynamıştım. Yani otuz yedinci yere kadar gelmişim. Evet, şimdi devam edelim ama bir dakika, benim bir aşağı atlamam lazım. Çünkü önüme yazı. Oha, ses ne? Ses çıkıyor. Ha, ben şey değilim. Kahretsin. Arkadaşlar bir dakika, bir reset çekmem lazım. Olmuyor. <laughs> Dondum. Ben şimdi düzeldim ama. Reset çekince hep düz... Aa, ha, tamam. Karakterim nerede benim? Neyse, gelmemiş. Bir şey olmaz. Şimdi buradan önce şöyle hızlı. Allah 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 Allah. Ya ben noob muyum? Ses çok fazla bu arada. Sesini... Aa, çok fazla ses geliyor. Bir dakika, sesini kısmam lazım. Hepsini sıfırla. Herhalde buradan kısılıyor. Ben hatırlamıyorum. Ben ne bileyim ses kısmayı. Yani kısmadım herhalde. Bir dakika, şuradan <laughs> kısıyorum. Unuttum. Ayarlarda kısalım. Hı, tamam. Tamam, Türk iş, Türk iş. Tamam. Hı. Ses seviyesi birmiş. Ay, fullmüş. Evet, azalttık. Ben yavaş yavaş gideyim. Yoksa hep düşerim. Ay. Arkadaşlar Zümra'yla da e, başka bir obiye girip önce kim yani bitirirse. Aha, geldi karakter. Şey arkadaşlar, bu sahte. Sahte hesabım diye. <laughs> Yedek hesabım. Şey işte. Öldüm. Ben noob gibi hissediyorum ki. Benim karakterim niye sonradan geliyor? İnternetim niye çekmiyor benim o zaman? Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Noob gibiyim, Allah kahretmesin. Hmm. Abi bu nasıl iş? Noob gibi şey oynuyorum. <laughs> Pes edeceğim vallahi. Böyle gidersem. Tamam dur, sakin sakin yapacağım. Sakin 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 sakin. Yes, tamam tamam tamam. Geçtim geçtim. Şuradan zıplayayım da ne olur. Ay. Aşağı düşerim yani aniden. Ay. Ya düştüm düştüm. Neden düşüyorum ben?
Ve ben niye bu kadar kötü yapıyorum? <laughs> Gidiyordum Allah'ım. Hı, tamam, çok iyiyim şu an. Yes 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 müküm. Hı, tamam. Tamam, daha fazla ilerlemeyelim. Buradan yavaş yavaş gideceğiz. Bisikletim ne güzel mordu. Pembe olsun bari. Ya turuncu olur ya mor. Aa, turuncu oldu. Dediğim oldu. Dur dur. Hayır hayır. <laughs> Pes edeceğim bak. Mahvoldum ya. Yüzüm. Neden böyle oluyor? Dur dur. <laughs> Dur. <laughs> Ya dur. Çok hızlı gidiyorsun. Bak şimdi yavaş yavaş böyle böyle gitsem de bitiremem. Arkadaşlar. otuz altıya kadar nasıl gelmiş? Ay otuz altı mı oldu? otuz dört bilmiyorum. otuzlarda bir şeydi. Nasıl gelmişim ya ben oraya kadar? Yapamıyorum. Dur. Şöyle de bakalım. Evet. Hiçbir şey yapamıyorum. Delirtmeyin lan beni. O sırada tekte geçen herkes. O sırada gelen pişman, pişmanlık. Pişmanlık. Allah kahretmesin. Pes edeceğim ben. Bak iki kez ölürsem daha videoyu kapatacağım. Gerçekten kapatacağım. Yemin etmeyeyim de belki kapatmam. Hi. Yemin etmiyorum. Aa, geçtim. <laughs> Ay, almadan bir de öne gidiyormuşum. Ağlarım. Tamam, tamam. Sakin. Yapamadık. Evet. Ne güzel. <laughs> Bak bir daha ölürsem kapatacağım. Gerçekten bir daha ölme. Evet, videoyu kapatıyorum. Tam bu son oldu. Ölmemem lazım. Videoyu kapatmak istemiyorum. Tamam tamam, yes yes yes, çok iyiyim. Tamam. Tamam, mük gidiyorum. Ay düşüyordum. Ama olsun. Şu anda mük gidiyorum. Evet. Benim hesabım... Yedek hesabım niye hareket? Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İzlemeyen de vardı. Olsun. Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.